Devam. Ben bu bob'u alırım. Alamadım. Ben o bob'u almam. Gerek yok. Vazgeçtim son anda almaktan. Son anda. Ay.
Hayat ışığın solacak. Dehşet tohumları ekeceğim. Hayat ışığın solacak.
E, çok güzel olurdu. Ee, Okey. İlk üç.
Sana rehberlik edeceğim.
Buradan her türlü para mı atacak bilmiyorum. Bir tane Tahm Kench var ama alamıyoruz da onları. Bir sömürücü Nasus gelmedi mi? Keşke gelseydi ya. O var ya. İki tane zırhım da vardı. Birini gün, birini gün ateşine, diğerini de bir bov alıp Titan'a falan güzel olurdu. Neeko?
Sofrayı bekle.
Tamam, güzel abi. Nidalee oynarken Neeko geldiyse demektir ki winner winner chicken dinner arkadaşlar. Tamam. Şimdi bize ne lazım? Mana lazım, tek kılıcı lazım, eldiven ve aşırı büyük sopa lazım. Bu dört eşya çıktığı anda ah, bir şeyler yapabiliriz. Covid tedavisi görüyormuş abi adam ya. O yüzden vefat etmiş. Çok kötü ya. Yazık. Maokai'yi vur. Yumruğunu masaya vur. Nasıl ağaçsın sen? Heh.
Göster hünerini.
Güzel. Nidalee. Arkadaşlar Nidalee kendinden üç olursa ne diyorsunuz bu duruma? Oh yeah. Direkt sekize. Direkt sekize. Cengaver mi daha iyi yoksa keskin nişancı mı? Yani dört keskin altı cengaver olursan Nidalee için daha iyi. Geç oyunda. Bu arada kaybettik abi burayı. Çünkü ee, <laughs> adam da Ja- Yo kazandım. Ama adamın Nidalee'si çok güzel ulti attı yani. Şöyle çok güzel ulti attı. Jarvan sayesinde. Ben burayı kazandım ama. Maokai farkı. Ben Maokai'yi görmedim. Şöyle yaptım ya bir ara. Güzel. Abi win almak benim için önemli ya şu anda. Nidalee'yi erkenden üç yapalım. Taşıyıcımızı Samira yaparız belki. Hiç belli olmaz. Chat bakın adam soruyor. Duo T F T'ye girecek var mı diyor. Birisi yardımcı olsun. Bir de şu kanala artık abone olun ya. Aa, lütfen.
Çok güçlü abi. Yani Teemo'yu üçlersen eğer ki ve Teemo'da ne bileyim işte güzel verebildiğin güzel eşyalar olursa, şimdi perfect item demeyeyim çünkü en iyi eşyasının ne olduğu belli değil Teemo'nun. Kendi kendine bir şekilde eşyası olmasa bile kazandırıyor üç olunca ve altı keskin olunca. Ya bildiğin adamlar kanser oldu. Ruh buff'ı da çıktı. iki ruha çıktı galiba. Tam hatırlamıyorum videoyu. Ama dediğim gibi her zaman ruhu açmak zorunda değilsin. Bazen lobiye göre karar veriyorsun.
Evet, bana da daha güvenli geldi.
Ne alıyorduk? Belt var. Yani şu an galiba belt almak daha mantıklı. Yani Teemo'yu alırdım normalde ama Jarvan'da ben şeyi açmak istiyorum. Cengaveri. Ekstra buff iyi olur. Nidalee.
Evcil kedilere gerçek pençeyi tat.
Şimdilik başka keskin nişancım yok. Bunu koy, stack alsın. Güzel. Eldiven Eldiven alabilseydik iyiydi. Gold faizi önemli şu an. Evet, Winstream gidebilir şu yaptığım hamleden dolayı. Ama <sighs> gold faizi önemli arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Şu an bana bir tane Garen çıksa ya da ne bileyim başka cengaver yok gerçi koyabileceğim erken önünde. Vi çıksa çok güzel olurdu. Yani Vi güzeldir, Katarina güzeldir. Ama çok hoştur ama banana yani. O moddayım şu an abi. Nidalee'nin şuraya bir ulti atması gerekiyor sadece. Atmadı pek. Bir kill daha alır mıyız buradan? İki killimiz var galiba. Yok, bir killimiz var buradan aynen. Yokmuş. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben buna vuracağını düşündüm. Niye manyak gibi. Şurada hero'yu görmedim. Selamlar Payali, hoş geldin. yirmi gold'um var. Onun on gold'u var. Bir kişi daha Cengo oynuyor. Nidalee üç tane var bunda ekstradan. altı Nidalee onda var. Karşımızdakinde bir Nidalee var. Bir sayalım mı? Lobiyi ufaktan bir sayayım değil mi?
Sofrayı bekletme.
Şimdi olur bak böyle. Şimdi yok. Aynen. üç, altı güzel eşya bulmuş. yedi, sekiz, artık yedi, on, on üç tane Nidalee var lobide toplamda. Kalan Nidalee sayısı on altı. on altı Nidalee içinden hadi bana iki tane lazım diyelim. Neeko'yu da sayarsak ki ben Neeko bulursam muhtemelen yani Nidalee'yi bulurum. Atıyorum iki tane çok kolay buldum. Ve dedim ki hani ya abi şu anki benim durumum iyi. Birazcık daha sanki arayabilirim dersem ki şu an öyle gitmiyor. sekiz yedim çünkü buradan. Dediğim gibi eşyası yok Nidalee'nin şu anda. O yüzden şimdi bunları alalım.
Aa, eser.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Bu girmeyecek. Tamam, bu Garen'de kalacak her türlü. Ee, <laughs> eldiven lütfen. Hadi bebeğim eldiven ver. Hayınsın oyun. Hayınsın. Vallahi hayınsın.
Göster hünerini.
elli gold'un altına düşmeye değer mi? Yerden eşya da alırım, istediğim eşyayı. Bence değmez. Sen kalalım böyle. Aynen lose streak'iz zaten, düşmeyelim. En azından bir gold daha yiyelim faiz. Hatta aynen. Burayı ben dört keskin olsaydım ama yenerdim. Ya ben dört keskin olsaydım buranın içinden geçecektim ki şu an Garen bir ulti açarsa Ecük aynen dayansın diye. Gerçi kimse ulti kullanmadı ama. En azından buradan iki killim var mı? Bakayım. Var. Üçüncü var gelirim peki Maokai'yi öl... Hmm, Maokai önümüze geçti fuck. Lan bir ulti daha lan, bir ulti daha.
Ne o? Yoksa korktun mu? Şimdi sana kızdı işte.
Ben şunları şöyle bir toplayayım da. Ben biliyorum çünkü oradan yanlışlıkla bir şey satacağım ben. Tamam. Son iki Nidalee. Bir Teemo. İki Nidalee. Tamamdır. Hem e, bakayım Jarvan nereye gelecek? Jarvan galiba buraya combo yapacak değil mi? Bakayım aynen. Nidalee rahat eder birazcık daha. Nice. Bu da ulti atarsa kafi benim için. Hukka. Ay Teemo var ya ölümden döndü yalnız he. O Xayah'a. Nidalee o ne? Nidalee ağzından tüküreyim. Güzel. Win'le devam ediyoruz.
Ha pençe.
Zaten health'imiz azaldı biraz.
Aynı.
Yeterli bu.
Onları kılıçtan geçir. Av peşinde. Bu evcil kedilere gerçek.
Tamamdır. Hiç beklemeyeceğim abi. Ben level'a gidiyorum. Ay ay. Hextech gelir yani kılıç yap diyorsun gelirse. Yaparız ya, bakarız.
Eldiven olacağım yerde zaten. Diğerinde kataya, kataya şey yaparım. Tek taşıyıcı da oynayamam zaten bu kompu. Burayı yenildim değil mi ben? Evet. Lanet olasıca federaller. Ölmüyor ki adam. Şimdi dört saniye bir stun yerim. İmkansız burayı yenmem. Bir de oradan bana ulti uzatır. Puh, gençlik bitmiş. İyi iyi, bir şey olmaz. Her türlü üçüncü seçiyorum değil mi? Ay, ikinci sıradayım. Hadi ben ikinci açılayım. Orada eldiven var mı? Var. Alayım o eldiveni, iş bitsin abi. Please. Dude. God please. Yapma. Yapma. Emincan. Shockwave. Alma. Ayranımız döküldü ve bir takım tatlı şeyler yaşandı arkadaşlar. Hmm. Peki var mı? Kaç oradan kankam. Helal. Na, olmadı bu ya. Aatrox demiş. Midesiz insan. Yendik ama değil mi burayı? Teemo sağ olsun. Pek bir seçeneğimiz yok. üç level oldu. Benim benim bu Nidalee'yi üç level yapma sebebim ee, şu sebebi şu üç level yapmamın sebebi health'imizi tutalım. Çünkü late game'e gitmemiz gerekiyor gerçekten. altı Cengo'ya çıkmam gerekiyor benim seriden. Level almam lazım yani yediye çıkıp altı Cengo olabiliyorum. Nidalee ulti atamadı ya. Bak kesinlikle Shojin lazım bak. Kesinlikle. Teemo, Teemo ulti atman lazım. One more time. Give me baby one more time. No, yemedi. Güzel. Kazandık mı peki burayı? Sanmıyorum. Dur bakayım Garen ultisini kapatsın. Çünkü şu anda yüzde yüz kırk hasar engelliyor. Hem Dragon Claw hem de kendi ultisi. Artı büyüden falan yüzde yüz altmış falan vardır herhalde. Yani hasar yemiyor Garen. Peki.
Göster hünerini.
Yani mantıksız bir iş buna tutmak şu an. Sivir gelirse çünkü sivir koyacağım yere. Hı. Tek kılıcı geldi. Eldiven. Oho tamam abi oyun bitti ya. Şanslıyız chat. Vallahi Allah'ın sevgili kuluyuz.
Bir tane bow lazım şimdi. Ve level'a gidip altı keski altı cengavere çıkmam gerekiyor. Evet, ben de gördüm Mage Sivir'i. Böyle tutmak daha mantıklı burayı. Sanki Vi yerine Nautilus koymak daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Aynen. Vi yerine Nautilus koymak daha mı mantıklı şu an? Gibi gibi. Abi ulti atamadı. Ulti aç, ulti aç, ulti aç Garen. Helal. Acaba Hextech'i Nidalee'ye mi aktarsam? Katarina sanki çok iş yapmayacak gibi. Bence Hextech'i Nidalee'ye aktarayım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ha? Yani benim içimden öyle geçiyor. Sizin nasıl geçer bilmiyorum ama. Hani
Tam bir katliam olacak.
gider ya gider, niye gitmesin? Bak. Şunu yaptığımı düşün abi. Şöyle oyna. İşicimiz de geldi. Diğer level'da altı Cengo oluyorum. Katarina'yı da koyunca. Kata'yı koyunca. Ee, Samira geldiğinde yine dört keskin nişancı ve dokuza çıkarsam üç biçiciyi de açabiliyorum. Bak şimdi. Benim Nidalee'm bundan daha sağlam. Level olarak da sağlam, eşya olarak da. İyi izleyin abi. Kalkana bak şimdi üstündeki. Çat çat çat. Bak health'i doldu, gördünüz mü başkası ona combo yaparken. Hop. Ne? iki level abi. iki level o Nidalee. İmkansız arkadaşlar. iki level o Nidalee ya. Peki. Peki. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani?
Kapı gibi silahım.
Saçma yenildik ya arkadaşlar. Bu da mı Cengo? Bu, bunda da Jarvan üç var. Oha, biz niye Jarvan bulamıyoruz dedim ben de. Niye bize Katarina Jarvan yok dedim. Lobinin hepsi arkadaşlar şu anda bunu oynuyor. Bak gördün mü? Ölecekti normalde Nidalee. Hextech'in güzelliği. Güzel gelişine vurdum.
İster kanun, ister kılıçla adalet
Kim bu? The Boss Pala. Adam eğlenecek zaten. Tamam, sıkıntı yok. O yüzden bekleyebilirim. Ee, merhabalar Hattori, hoş geldin. Trykoy stack alsın kral. Ee, Tryndamere'ini önce açtım. Benim için daha iyi şu an. Jarvan da arka saflara gidiyor. Tryndamere'in hasarı yok. O yüzden koymuyorum. Jarvan alabilirim ama üstünde belt var. Tek kılıcı kalsaydı onu alırdım.
Bow alacağım. Tek kılıcı çıkarsa Samira yapacağım. Bir de bu. Bir de bu. Oha, dört cengaveriz arkadaşlar lobide. Nasıl ama? Lobide dört kişi cengaver oynuyor oğlum ya. iki eldir cengaver oynayan yoktu he. Bak iki üç eldir oynuyoruz değil mi? Cengo oynayan yoktu abi. İyi, biz Nidalee'yi yine üçleyebildik yani bu lobide. Ja, a, Garena ulti gitmedi. What? Zilean da ulti kullanmadı. İki defa. Bir defa kullandı sadece.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Okey. Tamam. Garen ulti açsın, o Kayle'a yetebilir belki. İki tane Dragon Claw yapmış adam. Kardeşim benim ya. Yetmez ya, bir tane daha yap. Elendik burada. Yani yenilik burayı. Braum üç, Seju iki. Değişik adamlar var şu lobide. Ulti atsaydı erkenden. İkinci ultisini de atıp alırdı burayı. Net kazanmıştık. Wukong'dan mı, Nautilus'tan mı, Nes'ten yedim.
Crystal'ın iştahı yerinde.
Güzel. Wow da geldi. Ben dokuza gidiyorum. Şimdilik böyle takılsın bu. Hadi bakalım. Oy, Nidalee tek ulti health'ini fullledi. What the fuck. Lan. Kaçırdı onu da. Şuna tek atması lazım abi. Dönüp. Süper. Hiç kaybetmemem lazım şu anda. Selamlar Toprak, hoş geldin. Selamlar Arif. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi benim acilen e, Samira'ya geçiş yapmam lazım. Bombardımanım var Samira için ama bilmiyorum yani bombardımanı Samira'ya kullanmak mantıklı mı derseniz. Atak speed'i artar, daha hızlı ulti açar falan filan.
Jarvan bize combo atmıyor. Tamam. Biz daha hızlı kestik abi. Şu an onun Nidalee'sine tek atmam gerekiyor yani. Aynen öyle. Güzel. Güzel. Adam üçlüyor her şeyi. Yani Nidalee üç dışında her şeye gidiyor. Vi üç. Jarvan üç. Boss Pala elenmedi daha. Bizim Nidalee üç değil de Samira ikiye ihtiyacımız var. Yani Samira bizim buna karşı yaratacağımız fark olacak. Öyle söyleyeyim. İyidir arkadaşlar. Siz nasılsınız?
Tam nereye gidiyoruz?
Bir anda level basmayacağım. Samira'm yok çünkü. Yani yere koyabilecek bir şeyim yok. Ya Pyke'ı koyabilirsin şu anda. Level alsan. Bunun yerine de Samira girecek. Kompomuz tamamlanacak. Bir de galiba Tryndamere mi Vi mı bilmiyorum ama muhtemelen Vi'nin yerine de e, Azir koyarım. Azir'i bunun önüne çektik mi zaten? Okeyiz. Galiba Nidalee'ye combo atacak değil mi? Daha uzak Nidalee. Ha, tamam artık Tristana'ya atacak kombosunu. Bu beni yener. Muhtemelen. Lan hadi. Aa, boşa combo attı. Trolledi. Adam Jarvan yüzünden kaybetti. Allah kahretmesin seni Jarvan. Kaybetmem gereken yeri kazandım. Teşekkürler, hoş geldin Eldivo. Eldivlo. Geblo. Yone. Sivir. Sivir no. Zeke güzel olur. Aa, G A. G A çok güzel olur abi. Ama kalmaz değil mi? G A kalmazsa Zeke almak mantıklı mı? Galiba mantıklı. İyi, fake attık, kazandık abi, güzel. Güzel. G A'miz de var. Galiba ben Tristana'ya taşıtacağım Samira'nın eşyalarını şimdi. En azından Tristana biraz kanserler.
Sıkıntıdan ölme. Ne o? Yoksa korktun mu?
Tam bir katliam olacak.
Güzel. Güzel rol, güzel rol. Aha, hayır, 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 hayır. Bu olmasın. Çikolata yok, çikolata yok, çikolata yok. Teemo'ya at ultini. Aynen Samira, kaç oradan. Samira kan kan kaç. Güzel, kazandık burayı da. Galiba. Yani tabun. Evet, güzel. Adam elendi galiba abi. Sett ulti atarsanız Nidalee'ye sıkıntı yaratır. Yaratmadı. Niye? Gerçek hasar vuramadı. Eşyasız diye herhalde.
Sonun aynı olur.
Güzel.
Tamam. Daha aratmaya gerek yok çünkü e, kitlemek istemiyorum. Param da olmayacak hem diğer el. Kaybedersem burayı. Tamam. Buna ulti atsın vurursa dedim ama gelmedi. Kayle'da çift zeke var. Hmm. Ben burayı yenemem ya muhtemelen. Yani muhtemelen yenemeyeceğiz abi. Yone Mone bir de şey yapıyor ya. Yendik mi lan? What the fuck? Yenmemem lazımdı da Samira farkı herhalde. Bakacağım hasarlara dur. Yok, Nidalee farkı. Yani Samira da vurmuş. Yalan yok. Tamam tamam yendik. Yenemem dediğim yeri yeniyorum lan. Biri yorum yapmış abi. Abi bir kere de haklı çık be demiş. Haklı çıkmamak için yapıyorum arkadaşlar işte. Bu şey gibi. Otobüs beklerken sigara içen insanlar var ya. Otobüs gelsin diye sigara yakarlar. Onun gibi bir şey. Karayel kime? Buna. Ya da buna. Bir oraya daha iyi. bir, iki, üç, dört. Değil mi? dört. Aynen. Buraya. Karayel kime? Buna. Ee, burada Karayel kime? Buna Karayel fark etmiyor ama galiba Braum'a ya da buna. Donmuş yürek. Guinsoo. Guinsoo çok iyi. Hand of Justice. Bayağı iyi. En kötü eşya bize geldi diyeceğim de yalan olur. Azir bulsak keşke.
Bedeli neyse ödenmeli. Tam bir katliam olacak.
Sıkıntıdan ölme.
Bir imparatoru asla karşına alma.
Dörde bilerek bıraktım Jarvan'ı. Güzel. Azir ultisi çok iyi geldi. Azir ultisi bayağı iyi geldi ya. Gel gel. Bir tane bayımız gitti.
Hiç şansın yok.
Bu üç olur mu diye bakıyorum da yetmiş sekiz canı var adamın, olabilir üç. üç net olur yani. Yani şu an bunun yenilmesi benim işime gelir. Depresyon adamın. Aynen öyle. Yenilmedi.
Damarıma bas. Vallahi.
Tamam. Ee, Samira ikimiz de oldu. Her türlü dört.
Tamam. Benim ha, tamam Garen'i mi kaldırdık şimdi? Süper abi, sıkıntı yok. Büyü direnci var Garen'in bayağı bir. En azından Garen'i tek başına daha rahat keseriz. Araya alıp. Bunun ulti atması lazım ama atamadı. Attı. Helal kankama. G A'deyken ulti işlemesi çok güzel bir şey ya. Bu adam ne oldu? Bu da benle oynuyordu. Buna karşı G şey ayarlamıştım Karayel. Tutmuş. Sevindim.
<laughs> Yendim. Sıkıntıdan
Para biriktirelim biraz. Herkese eliyorsun maşallah. Subhanallah. Şimdi üçü kaldırmak mı mantıklı? Yani um, nasıl söyleyeyim chat? Bence ne yapacak biliyor musunuz adam? Sejuani'yi buraya alacak. Net söylüyorum size. Niye hiçbir şey yapmadı? Sejuani'yi bu tarafa alsa, Nidalee'nin ulti yese falan. Hani kanka. Mesela. Hani hoş olurdu. Mesela adamın Kayle'ı kahrından ölüyor şu anda chat. Onun A F K mi bıraktı acaba ben bu ward'la kazanırım deyip.
Crystal'ın iştahı yerinde.
Enteresan. Zeke. Aa, Deathblade. Ya da şu. Hehehe. <laughs> Adam önce oynuyor, bana son fısıltı geldi abi. Bu ne ya? <laughs> Çok saçma. Biriktirmeyeceğim para bu arada, maç bitecek. Hala değiştirmiyor yerini. Kafayı yedirecek bana bu adam. Samira buraya doğru takla atar diye buraya koydum ama. Bakalım. Kritik vurmuyor Samira. Lan krit vur azıcık. Keko. Ha, güzel. Tamam. Zaten adamların zırhı delindi galiba. iki yüz on yedi zırhı kaldı. Kaldı ne ya? Kaldı işte. Güzel. Rahat yeniyoruz ya şu an. Adam sur verdi. Arkadaşlar sur verdiren komp Wall üç olsun burası et dört buçukta. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atıp bir de yorum atarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. G G's.